Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Fahriye Evcen'in yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Muhteşem oyuncularımız geçtiğimiz günlerde oğlu Karan'ın ikinci yaşı gününü kutlayan Fahriye Evcen sosyal medya hesabından oğlunu düşündüğü bir hikaye paylaşmıştı. Güzel oyuncu bunun hatırlatması üzerine sürekli düşünüyorum. Ne yapıyor evde, iyi mi diye açıklamasında bulundu. İkili yaz tatili için henüz plan yapmadıklarını söyledi. Burak Özçivit bizim dizi uzun sürecek. Bittikten sonra karar vereceğiz. Gitmek istediğimiz çok yer var ama bu süreçte ne kadarını gerçekleştirebiliyoruz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça.